Konya Büyükşehir Belediyesi Gençlik Meclis üyeleri geleneksel hale getirdikleri Ümmet İftarlarının altıncısı Mevlana Meydanı'nda gerçekleşti. Programda iftarlarını simit, hurma ve suyla açan gençler, susuz ümmet coğrafyasına can suyu olmaya düşüncesiyle bir günlük iftar bedelini Afrika'ya bağışladı.
رؤوسكم من دون ذلك.
Programa katılan Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Akyürek, manevi bir atmosfer oluşmasında emeği geçen herkese teşekkür etti.
Biz belki şu anda mütevazi bir şekilde hurma ve simitle iftarımızı açacağız ama İslam coğrafyasında ve mazlum coğrafyalarda şu anda e, hiçbir imkanı olmayan, bunu da bulamayan, belki içecek suyu bile temin edemeyen yüz binlerce, milyonlarca kardeşimiz olduğunu unutmayalım. Aslında Ramazan-ı Şerif ihtiyaç sahiplerini de hatırlamamız gereken bir ay ama e, zaman zaman şunu görüyoruz, ziyafet ayına da dönüştüğünü görüyoruz. Hamdolsun Konya'mızda manasına uygun Ramazanları idrak ediyoruz. Üstad Necip Fazıl'ın bu konudaki ifadelerini biliyorsunuz. Karagöz seyri değil, gözyaşı dökme ayı. Bilinmezi bilirler, bilseler ağlamayı. Cenab-ı Hak kalbimizde, ruhumuzda, gönlümüzde ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin unutmamamızı sağlasın. Onların hatıralarını yaşamamızı ve hayatımızı bizden beklentisi olan insanlar ve yaratılış gayemizi hatırda tutarak devam etmemizi sağlasın.